Bergüzar. Tam adamına soruyorsun bunu.
Buradaki Sinan Akçıl Tabii Tabii klibi mi?
Hadi bakalım.
Zinet Salih Her Şey Güzel Olacak klibi mi?
Her şey güzel olacak tabii ki.
Her Şey Güzel Olacak klibi mi? Funda Arar Yedi Verenim klibi mi?
Her şey güzel olacak çünkü önemli bir klip o benim için. İki ödülü var o klibin.
Her Şey Güzel Olacak klibi mi? Atiye Soygun Var klibi mi?
Zinet Salih her şey güzel olacak.
Tamam. Her Şey Güzel Olacak klibi mi? Bülent Ersoy Bir Ben Bir Allah Biliyor klibi mi?
Bülent Hanım'dan çekiniyorum. Her şey güzel olacak.
Her Şey Güzel Olacak klibi mi? Ajda Pekkan Bir Tık klibi mi?
Bir tık, bir tık, bir tık.
Bir tık. Bir tık mı Gülşen Dilleri Düşeceğiz Seninle mi?
Ya onu da çok seviyorum. Bir tık.
Bir tık mı Gülben Ergen Yalnızlık mı?
Yalnızlık benim için önemli, farklı. Klipte oynuyorum, klibi çekiyorum. Altın Kelebek aldım o kliple beraber ama bir tık diyeceğim galiba.
Bir tık mı Hadise Süpermen mi?
Bir tık.
Bir tık mı Simge Mişmiş mi?
<laughs> Küçük. <laughs> Çok sinir. Bir tık.
Bir tık kazandı. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.